Ali Bey, e, sizce bütün insanlar ölmeden önce ölümü tadacaklar mı?
Ee, sormuş olduğunuz soru hemen hemen bütün insanlığın sormuş olduğu soru şu an. Şu an e, hem Türkiye'de hem diğer ülkelerde ve bütün dünyada bir uyanış başladı. Lakin insanlar uyanışın ne olduğunu bilmiyorlar. Daha uyanışın farkında değiller. Uyanışı bu dünyada ve kainatta en güzel anlatan Hazreti Muhammed'dir. Ve iki üç cümleyle olayı bitirmiştir. İnsanlar uykudadır. Dikkat edin. İnsanlar diyor uykudadır, ölünce uyanırlar. Bütün insanlar e, ölecek mi? Düşünceme göre bütün insanlar tek bir insanın içinde yaşayan hücreleri gibidir. Veya e, bir insanın sırtında yaşayan küçücük böyle su damlası gibi böyle spermin içindedir bütün insanlar. Bu insanların hepsi o spermin içinde sekiz buçuk milyar insan, çünkü e, bir erkek sekiz buçuk milyar spermi belinde tutabiliyor. Yani daha fazlasını da hatta. O binlerce, milyonlarcasından bir tanesi tutuyor. Şimdi bütün insanlar bir insanın sırtında olduğu için, belinde olduğu için veya içinde olduğu için bir insanın uyanışı demek, bütün insanlığın uyanışı demektir. Hazreti Muhammed döneminde diğer insanlar, sahabeler ne yaptılar? Hazreti Muhammed'e döndüler yüzlerini. İşte biz de senin gibi uyanalım, biz de senin gibi olalım demediler. Biz sana komşu olalım, senin yanında olalım, senin cennetinde olalım, bu bize yeter dediler. Ama şimdi e, insanlar e, kendilerini o Hazreti Muhammed'in içindeki zerreler olduklarını bilmiyorlar. Ve bütün kainatın, sonsuz ve sınırsız evrenin hepsinin Hazreti Muhammed'in gözünden yansıyan bir projektör gibi düşünmeleri lazım insanların. Hazreti Muhammed uyandıysa bütün insanlar uyanmış demektir. Ve Hazreti Muhammed et kemikten ibaret değil, bir bilincin adıdır. Ve bugün iki bin on dokuz yılında Hazreti Muhammed uyanmıştır ve şu an dünyada yeryüzündedir. O uyandıysa hepiniz istisnasız uyanacaksınız. Lakin uyanana kadar saldırılar, küfürler, hakaretler, işte mecnun, deli, kendini ne sanıyor gibi söylemler olacak. Bize düşen tek görev işte o bilincin yanında olmak, ona kardeş olmak, ona can olmak. Onun yoldaşı olabilmek. Birer Allah, birer